Hocam sosyal medyada öncesi sonrası şeklinde paylaşımlarınızı görüyoruz. Venöz stentleme tam olarak nedir?
Hastalığın geç evrelerinde artık bu damarların açılma şansları kalmıyor ve
Hocam venöz stentleme yöntemi hangi hastalıkların tedavisinde uygulanır?
eğer pıhtılaşmaya bağlı değil de baskıya bağlı biz bu tedavileri yaptıysak kesinlikle kalıcı ve kesin çözüm olan tedaviler bunlar.
Hocam venöz stentleme ile ilgili yaşadığınız en ilginç vaka nedir? Hocam venöz stentleme ağrılı bir operasyon mudur? Operasyon sonrası süreç hasta için nasıl ilerler?
Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Suat Doğancı. 13 soru 13 cevapta damar sağlığı ile ilgili merak ettiklerinizi yanıtlıyorum. Bir dakika sürem var. Her soru başına bir dakikanın altında konuştuğum sürece problem yok. Ancak bir dakikayı aştığımda otomatik olarak kesiliyor. 13'e hoş geldiniz. Şimdi soruyu alalım.
Hocam sosyal medyada öncesi sonrası şeklinde paylaşımlarınızı görüyoruz. Venöz stentleme tam olarak nedir?
Bu soru için teşekkür ederim. Venöz stentleme dediğimiz tedavi, geçirilmiş derin ven trombozu dediğimiz büyük toplar damarlarımız var. Yani asıl kirli kanı kalbimize kadar götüren büyük ana toplar damarlar. Bu toplar damarların içerisinde pıhtı geliştiği zaman bunların özellikle uzun dönemde kronik dediğimiz artık hastalığın geç evrelerinde artık bu damarların açılma şansları kalmıyor ve bu damarları tıkalı olan hastalarımızın sonraki dönemlerinde posttrombotik sendrom diye bizim tıpta bahsettiğimiz ama pıhtı sonrası sendrom gibi Türkçeleştirebileceğimiz çok ağır ve sıkıntılı problemlerle karşımıza gelen bir hasta grubu var. Bu hastalarımızda venöz stentleme dediğimiz tedavi ile tıkanmış olan bu damarları tekrardan açarak ana toplar damarları sağlıklı işlevsel hale getirerek hastalarımızın kirli kanın kalbe dönüşünü sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı.
Hocam venöz stentleme yöntemi hangi hastalıkların tedavisinde uygulanır?
Temelde venöz stentleme yaptığımız iki majör hasta grubu vardır. Bunlardan bir tanesi posttrombotik sendrom dediğimiz kronik derin ven trombozlarının tedavisinde kullandığımız özellikle karın içindeki toplar damarların tıkalı olduğu hasta gruplarıdır. Bir diğer grup ise tıkanıklık kısmı pıhtıya bağlı olmayan, yani non-trombotik dediğimiz pıhtı dışında damarların baskıya uğradığı, tıkandığı hasta grupları vardır. Bunlardan bir tanesi May-Turner sendromu olarak bilinen Karnımızın içindeki bu göbek hizasında atar damarlarla toplar damarlar çaprazlaşırlar. Sağ bacağımızın atar damarı sol bacağımızın toplar damarı üstünden geçer ve buradaki toplar damara baskı yapar ve bu baskıya bağlı da hastalarımızda sıkıntılar oluşur. O baskıyı ortadan kaldırmak için yine kullanılabilir. Bir diğeri de sol.
Hocam peki venöz stentleme kesin ve kalıcı bir tedavi midir?
Bu sorunun cevabını evet olarak söyleyebilirim. Ama en önemli konu şudur. Venöz stentlemeler sonrasında hangi endikasyon dediğimiz gereklilikle bu tedaviyi yaptığımız önemlidir. Bir önceki soruda söylediğim gibi eğer pıhtılaşmaya bağlı değil de baskıya bağlı biz bu tedavileri yaptıysak kesinlikle kalıcı ve kesin çözüm olan tedaviler bunlar. Hastalarımız bundan dolayı tedaviden sonra bir sorun yaşamazlar. Ama bir pıhtılaşmayla beraber bunun arkasından biz bu tedavileri yaptıysak, yani kronik derin ven trombozlarında yaptıysak en önemli karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi bu hastamızın kendi damarı nasıl tıkandıysa, eğer siz uygun önlemleri almadıysanız, hastamız yeterince kan sulandırıcısını kullanmadıysa sizin koyduğunuz stentlerde de tıkanıklıklar yaşayabilir. O yüzden de en çok bizim uzun dönemde karşımıza gelen problemler takılan.
Hocam derin ven trombozum var. Tek tedavi yöntemi stentleme işlemi midir?
Yani derin ven trombozunun tek tedavisi seçeneği kesinlikle venöz stentleme değil. Yani buradaki önemli olan konu şu, yani derin ven trombozunun evreleri vardır. Tutulan yeri vardır. Dolayısıyla eğer sadece bacak kısmına yerleşik bir derin ven trombozunuz varsa, yani derin ven trombozundan kastımız burada içerideki ana toplar damarlarda pıhtı oluşması demek. Eğer kasıktan aşağıda bacak kısmını sadece tutan bir derin ven trombozunuz varsa zaten bu hastalarda stentleme işlemine gerek yok. Bu hastalarımızı sadece kan sulandırıcı ilaçlarla ve varis çorabıyla tedavi ediyoruz. Ama yani kasıktan yukarıya karnımızın içindeki büyük toplar damarlarda problem varsa bunlarda da bizim için önemli kriter derin ven trombozundan sonraki ilk 2 hafta çok kritiktir. Bu ilk 2 hafta içerisinde hastalarımız bize ulaşırsa bu hastalarımızda o oluşan pıhtıyı çeşitli cihazlar kullanarak tamamen
Hocam anjiyo ile damar açma tedavisi ve venöz stentleme arasında nasıl bir fark var peki?
Aslında ikisi arasında çok fark yok. Venöz stentlemeyi de anjiyo eşliğinde yapıyoruz ve damarı açıyoruz. Ama açtığımız damarlar farklı. Genelde anjiyo ile damar açma dendiğinde insanların aklına gelen en çok kalbimizdeki koroner damarlar gelir ya da şeyler gelir, bacaklarımızdaki atar damarlar gelir. Sonuçta kullanılan yöntem ve tedavi şekli çok farklı değildir ama bizim kullandığı ya da tedavi ettiğimiz alan farklı. Biz toplar damarların tedavilerini yapıyoruz. Aynı sistemi kullanarak toplar damarlara tedavi uyguluyoruz ve bizim kullandığımız stent çapları, ebatları, uzunluklarıyla atar damarlarda ya da koroner damarlarda dediğimiz kalbimizi besleyen damarlardaki sistem apayrıdır. Bir tanesinde atar damarlarda çalışıldığı için çok hızlı bir...
Hocam her toplar damar tıkanıklığı venöz stentleme ile mi açılır?
Hayır. Yeterli bir cevap oldu mu acaba? Yani venöz stentlemeyi biz sadece belirli damarların tedavilerinde kullanıyoruz. Onlar da özellikle yani kasıklarımızın üstünde kalan, karnımızın içinden kalbimize kadar uzanan ana toplar damarlarımızda bir tıkanıklık varsa bunlara yönelik kullandığımız tedaviler. Onun dışında eğer bacak kısmında kasık altında kalan toplar damarlarda bir tıkanıklık oluştuysa bu hastalarımıza venöz stentleme yapılmaz. Bunlara daha çok ilaç tedavileri veya bazen ihtiyaç duyan hastalarda onlara balonla oraları genişleterek tedaviler yapıyoruz ama genelde buradan aşağıya stent takılmaz.
Hocam venöz stentleme ile ilgili yaşadığınız en ilginç vaka nedir?
Aslında burada venöz stentleme ile alakalı birkaç değil çok ilginç vaka örneği verebilirim. Ama beni en çok mesela duygulandıran ve bana bu yaptığım işten dolayı mutluluk veren birkaç tanesini kısaca anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi karnın içindeki toplar damarları ta kalbinden kasıklarına kadar tıkalı olan bir hastam vardı. Kalpten kasıklarına kadar tamamen damarlarını açtık. Yani yeni bir damar yolu ağı yapmış olduk ona. Hastamızın ertesi gün bana söylediği şu cümle beni çok duygulandırmıştı. Hocam bu yürüdüğüm bacaklarım benim olduğuna inanmıyorum dedi. Siz bana bacak nakli mi yaptınız?
Yani bu inanılmaz duygulandırıcı bir şeydi. Çünkü artık hiç bacağında ağrı duymadan yürüyebiliyor olmanın vermiş olduğu mutluluğu böyle ifade etmişti. Bir diğer hastam yıllardan beri,
Hocam birden fazla venöz stentleme operasyonu geçirmenin bir sakıncası var mıdır?
yani temelde birden fazla venöz stentleme operasyonu aslında geçirmemek lazım. Yani bu işte önemli olan konu şudur. Yani her hasta bu tedaviye uygun olmuyor. Yani kişinin zaten bu tedaviyi uygulayacak doktorun tecrübesi burada ortaya çıkar. Yani hasta seçimi birinci kuraldır. Eğer siz hangi hastaya bu işlemin yapılamayacağına karar veremeyecek bir tecrübedeyseniz zaten bu tedavi yapmamak lazım. Çünkü bazen karşıma geliyorlar, başka merkezlerde tedavi edilmiş, sonra konulan stentler tıkanmış hastalar geliyor. Yani inanın o tıkalı stenti açmak işi baştan yapmaktan çok daha zor oluyor. Bu yüzden de yani hastalarımız için önemli olan kural bu tedaviyi hayat boyu aslında bir kere olmalarıdır. Çünkü bunlar tekrar edilebilecek tedaviler oluyor ama çok...
Hocam peki venöz stentleme operasyonundan sonra hangi egzersizleri yapmak ya da yapmamak gerekir?
Evet, bu da çok güzel bir soru oldu. Teşekkür ederim bu soru için. Venöz stentleme sonrasında benim zaten hastalarıma direkt söylediğim şey hareketsiz kalmaktan kaçının. Çünkü hareketsizlik eşittir pıhtıdır. Yani hayatımızda slogan haline getireceğimiz konulardan bir tanesi pıhtıya karşı hareket. Yani bu çok önemli bir konu. O yüzden de hastalarımızın düzenli olarak yürüyüş yapmalarını öneriyoruz. Özellikle baldır kaslarını çalıştıracak egzersizler yapmalarını öneriyoruz. Ve bu hayatlarının bir parçası olması gerekiyor. Aslına baktığımda sadece hastalar için değil de hepimiz için, hastalığımız olmasa da yürüyüşü hayatımızın bir parçası haline getirmemiz lazım. O yüzden de en çok tavsiye ettiğimiz şey yürüyüş oluyor. Ama onun dışında özellikle yüzmek ve bunu özellikle denizde yapabiliyorsak, çünkü deniz suyunun sadece soğuk olması dışında içerisindeki mineraller, dalganın tedavi edici etkisi gibi farklı özellikleri nedeniyle deniz suyunun,
Hocam venöz stentleme ağrılı bir operasyon mudur? Operasyon sonrası süreç hasta için nasıl ilerler?
Venöz stentleme gerçekten çok ağırlı bir işlem. Toplar damarlar gerilmeye karşı çok hassastır. Biz bu işlemleri yaparken bazı damarların stentlenmeden önce hazırlanması gerekiyor. Onun için de önce o damarları balonlarla genişletiyoruz. Bu genişletmeler sırasında balonları şişirirken inanılmaz ağrı duyar hastalarımız. O yüzden mutlaka bu tedavilerin genel anestezi altında yapılması gerekiyor hastalarımızın ağrı duymaması için. Ancak tedavi sonrası kısmı aslında çok konforludur. Çünkü herhangi bir kesi biçi yapmıyoruz. Sadece iğne deliğinden girerek bu işlemler yapılıyor. Dolayısıyla da işlemden sonra hastalarımız hemen ayağa kaldırıyoruz, yürütüyoruz. Aynı gün hareketlenebiliyorlar. Sadece genel anesteziyle işlem yaptığımız için hastalarımızı genelde bir gün hastanede ben tutmayı tercih ediyorum. Ertesi gün çok rahatlıkla yürüyerek konforlu bir şekilde.
Hocam venöz stentleme sonrasında ne kadar sıklıkla kontrole gitmek gerekir?
Bu da aslında önemli konulardan bir tanesi. Yani venöz stentleme yaptıktan sonra bir kere ilk erken dönem dediğimiz, yani ameliyattan sonraki süreç daha stentler de yeni olduğu için kanın yabancı yüzeyle temas etmesi pıhtılaşma riskini artırır. Bu nedenle de o dönemde hastaların kanlarını ciddi anlamda sulandırıyoruz. Yani bir pıhtı gelişmesin diye. İlk hemen tedavi sonrası kontrolümüzü yaparız. Tedaviden bir gün sonra yine kontrolümüzü yaparız. İlk 2 hafta içerisinde tekrar bir kez daha kontrol etmek isteriz. Çünkü ilk başta da söylemiştim. Eğer bir pıhtı gelişirse o pıhtıyı ilk 14 gün içerisinde tekrar temizleme şansımız oluyor. O yüzden de ilk 14 günde mutlaka hastalarımızı biraz sık görüyoruz ama 14. günden sonra genelde tedavi aralıklarını açmaya başlıyoruz. İlk 14 günden sonra
Hocam bu işlemin herhangi bir komplikasyonu var mı?
yani komplikasyonsuz bir işlem zaten olmaz yani. Kulak deldirmenin bile kendine göre bir sürü komplikasyonu varken venöz stentleme gibi büyük damarlara yapılan işlemlerde de komplikasyonsuz bir işlem söz konusu değil. Yani bizim bunlardan sonraki en çok korktuğumuz komplikasyonlar yani koyulan stentin zaten tıkanmasıdır. Yani bu stenti işlevsel olmaktan çıkartır ama onun dışında kanama komplikasyonları olabilir. Gerek damara erişim için girdiğimiz yerlerde olabilir ya da işlem sırasında Allah korusun siz damarı kanatabilirsiniz. Bunlar problemler. Bir de eğer uygun çapta, uygun uzunlukta stentler seçilmediyse bazı hastalarda stentin migrasyonu dediğimiz sizin koyduğunuz stent gidip kalbe gidebilir, akciğerlere gidebilir. O da acil ameliyat gerektiren ciddi komplikasyonlardır. O yüzden de
Hocam toplar damar tıkanıklıklarında son çare stentleme midir?
Yani son çare bazı hastalar için denilebilir. Gerçekten bacaklarında belki 10 yıldan fazladır iyileşmeyen yarası olan hastalarım oluyor bazen. Bu hastaları venöz stentleme ile eğer uygunlarsa tedavi ettiğimizde o 10 yıldır iyileşmeyen yaralar zaman içerisinde kapanmaya başlıyorlar ve bu gerçekten bu hastalarımız için acayip hem mutluluk verici hem de onların hayat süreçlerini çekilebilir hale getiren, yaşam kalitelerini artıran bir süreç oluyor. O yüzden gerçekten belki son çare olarak kabul edilebilir. Ama mutlaka bunların dışında da daha ileri boyutta uyguladığımız tedaviler oluyor bazı hastalarımız için. Ama yine de bazen son çare olarak da kabul edilebilir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimler için yukarıdaki çanı açın ki bir sonraki bölümler için size bildiriler gelsin. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.